Altı üstü bir arı bakalım. İki kaşık da bal yiyelim dedik. Kovan aldık. Başımıza gelmeyen kalmadı. Hastalığıydı, oydu buydu derken şimdi bir de sarıcı arı ve eşek arısı istilası başladı. Yani ben arıcılık yapmak isterken, bir hobi edineyim derken galiba doğaya savaş açtım ki evren ve doğa benim bu işi yapmamı istemiyor. Ne kadar bela musibet varsa bir tek olan kovanıma hepsini yolladı. Sanırım bir tek yıldırım düşmedi kovanıma. Bir de timsah saldırısı olmadı. Onları da görürsem zaten bu işi bırakacağım.